İnsanın acziyeti. Buraya kadar anlatılanlarla insan kalbinin cevherinin, izzetini, şerefini ve büyüklüğünü öğrendin. Bu kıymetli cevheri sana verip sende gizlediler. Eğer onu aramaz, ziyan eder ve unutursan aldanırsın, büyük hüsrana uğrarsın. O halde onu arayıp bulmak, dünya meşgalesinin arasından çekip çıkarmak ve kemale ulaştırmak için gayret etmelisin. Onun şerefi ve izzeti ahiret yurdunda kedersiz mutluluk, fenasız beka, acısız kudret ve şüphesiz marifet meydana gelip de Yüce Mevla perdesiz görülünce anlaşılacaktır. İnsan bu dünyada kendisinde bulunan istidat ve liyakat ile gerçek şerefe kavuşur. Yoksa bugün açlığın, susuzluğun, sıcaklığın, soğukluğun, hastalığın, acının, kederin, meşakkatin, öfkenin ve hırsın esiri olarak ondan daha noksan ve biçare olan kimdir? İnsan, kendisine rahatlık ve lezzet veren şeylerden zarar görür, menfaat ve fayda sağlayan şeyler de acı ve kederle karışıktır. Dünyada üstün ve değerli olan kimse, ilim, kuvvet, kudret, cömertlik, irade ya da yüzünün ve dış görünüşünün güzelliği ile kıymet görür. Oysa insanın ilmine bakarsan ondan daha cahil olan kimdir? Beyninde bir damar çatlasa ya ölüp gideceğinden yahut aklını kaybedeceğinden korkulur. Üstelik kişi bu belanın kendisine nereden geldiğini ve ilacının ne olduğunu da bilemez. Hatta belki ilacı yanı başında duruyor, belki onu her an görüyordur da bundan haberi yoktur. Güç ve kudretine bakarsan ondan daha aciz olan kimdir? Bir sinekle bile başa çıkamaz. Kendisine musallat olan bir sivrisinek yüzünden perişan olur. Bir arı çıkıp iğnesini batırsa uykusundan olur, huzurunu kaybeder. Cömertliğine bakarsan yarım gramlık altınını, gümüşünü kaybettiğinde halden hale girer, dert sahibi olur. Acıktığında önünden bir lokmasını alsan gözü döner. Ondan daha cimri olan kimdir? Yüzünün güzelliğine bakarsan bir mezbelenin üzerine çekilmiş deri gibidir. 2 gün yıkanıp temizlenmezse öyle kirlenir ki kendinden tiksinir, pis kokar. İçinde taşıyıp hamallığını yaptığı ve günde birkaç kez eliyle bedeninden yıkayıp temizlediği dışkısından daha kötü kokan ve rezil olan bir şey var mıdır? İçinde taşıyıp hamallığını yaptığı ve günde birkaç kez eliyle bedeninden yıkayıp temizlediği dışkısından daha kötü kokan ve rezil olan bir şey var mıdır? Şeyh Ebu Said Ebül Hayr, Kuddise Sırruhu, bir gün sufileriyle birlikte yolda yürüyordu. Bir ara dışkıların akıp gitmesi için açılmış bir kuyuyu temizleyenlere rastladılar. Yola pislikler bulaşmıştı. Bunu gören herkes bir yerlere kaçışıp burunlarını tıkadılar. Bunun üzerine Ebu Said Ebül Hayr, Kuddise Sırruhu, şunları söyledi.
Ey insanlar, şu pisliklerin bana ne söylediğini biliyor musunuz? Diyorlar ki, bizler dün pazardaydık. Herkes bizi elde etmek için ceplerini boşaltmıştı. Biz ise bir geceden fazla sizinle kalmadık ve sonunda bu hale döndük. Şimdi sizin mi bizden kaçmanız gerek yoksa bizim mi sizden? Hakikatte insan bu alemde oldukça eksik, aciz ve zavallıdır. Yarın da pazarı olacaktır. Eğer saadet kimyası kalp cevherine düşerse, hayvanların derecesinden meleklerin makamına yükselecektir. Dünyaya ve dünya şehvetlerine yönelirse, yarın köpek ve domuz ondan üstün olur. Çünkü onlar toprak olup ızdırap çekmeyecek, insan ise azap görecek. O halde insan kendi şerefini bildiği gibi eksikliğini, zavallı oluşunu ve çaresizliğini de bilmelidir. Nitekim nefsi tanımak, Allah Teala'yı tanımanın anahtarlarından biridir. Bu kitapta insanın kendini tanıması konusunun bu kadar anlatılması yeterlidir. Bundan daha fazlasının söylenmesi mümkün değildir. Tevfik Allah Teala'dandır.